Yüz binlerce vatan evladının birer birer toprağa düştüğü büyük bir destan. Çanakkale'de ateş var. Çanakkale'de kan var. Çanakkale'de ölüm var. Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümünde şehit düşen, tarihimize Çanakkale geçilmez yazdırtan ecdadımıza bir şükran nişanı olarak Sayın Belediye Başkanım, Sayın Türkiye Harp Malulü Gaziler, sizleri başta Anafartalar kahramanı.